Ne kışı yaşadım ne de yazımı. Geçti senelerim burada gardiyan. Boynu bükük koydum oğlum kızımı. Kaldı hep bir yanım orada gardiyan. En güzel yıllarım dört duvar aldı. Umudum, hayalim hep yarım kaldı. Dağıldı o yuvam, tarumar oldu. Terk eyledi beni yar da gardiyan, yar da gardiyan. Kimsem yok benim, arayan olmaz. Otuz sene yedim yatmakla dolmaz. Yalvardım Azrail canımı almaz. Ruhum yok bedenim darda gardiyan. Ben ekmeğim için düştüm buraya. Deryada oturdu gemim karaya. Tabibin melhemi yok bu yaraya. De anama dündar zorda gardiyan, zorda gardiyan.